Spor müsabakalarında yaşanan ilginç ve komik anlardan bahsettiğimiz video serimize devam ediyoruz. Yine sizler için izlemesi keyifli görüntülerden oluşan bir video hazırladık. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Uzun atlama sporuyla videomuza başlıyoruz. İspanya milli takım sporcusu Fatima Diame, iki bin yirmi iki Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'na etkileyici fiziğiyle damgasını vurmuş. Fatima her ne kadar başarılı bir atlayış yapamasa da güzelliğiyle herkesin dikkatini çekmeyi başarmış. Gün geçmiyor ki ilginç sporlara bir yenisi eklenmesin. Bu sporda da boks suyun altına uyarlanmış ve su altında boks maçı yapılmış. Yok artık diyeceğiniz bir anla videomuza devam ediyoruz. Basketbolcu topu bloklamak için ellerini değil ayakkabısını kullanmış. Fransa'da kayak yaparken düşerek ağır yaralanan ve tedavisi halen devam eden Formula birin efsanevi pilotu Michael Schumacher'in onuruna Almanya'da Champions for Charity adlı futbol yardım karşılaşması düzenlenmişti. Maçta penaltı kullanan Alman yıldız basketbolcu Dirk Nowitzki, Zaza'nın Euro iki bin on altıdaki İtalya-Almanya maçında kaçırdığı penaltıyı taklit edince eğlenceli görüntüler oluşmuş. Yok böyle bir abartma. Futbolcu rakibinin kulağına hafifçe dokunmasını o kadar abartmış ki ortaya bu ilginç anlar çıkmış. Bu kadar ilgincini daha önce görmediniz. Genç bowling'e yeni ve sıra dışı bir stil getirmiş. Başarılı bir atışla yapmış. Peki siz görüntüdeki gence meydan okuyabilir misiniz? Videomuzun en şanslı kadınında sıra. Tribünün üst kısmında oturup maçı izleyen kadın, içkisinin içine bir topun düşeceğini eminiz önceden tahmin edemezdi. O an başta kendisi olmak üzere tüm stadyum şaşkınlık yaşamış. Federer'le Sock arasında oynanan maçta eğlenceli anlar yaşanmış. Sock bir ara Federer'in hamlesine işte böyle arkasını dönmüş. Sock'ın bu hareketi herkesi güldürmüş. Genç bisikletçi gülerek kendisini geçen arkadaşlarını yaptığı sıra dışı hamleyle arkasında bırakmış.
Rotamızı N B A maçına çeviriyoruz. Şimdi izleyeceğiniz olaya benzer şeylere genelde futbol maçlarında rastlarız. Ama ateşli bir N B A taraftarı sinirine yenilip sahaya bira şişesi atmış. İşte o ilginç anlar. Başka bir N B A maçında çok ilginç bir an yaşanmış. Top rakibin kafasından sekip potaya girmiş. Basketbol maçlarında smaçlar bazen potaların kırılmasına sebep oluyor. Şimdi izleyeceğiniz maçta da benzer bir an yaşanmış. Saha kenarına sinirle gelen sporcu kaskını yere fırlatmış. Fakat kaskın ona geri dönüşü çok daha sert olmuş. Yok böyle bir spor. Muhtemelen birçoğunuz daha önce böyle bir sporun olduğunu bilmiyordu. Yalnız değilsiniz. Biz de bilmiyorduk. Peki ülkemizde de yapılsa bu sporu yapmak ister miydiniz? Topu yakalamak için tribüne doğru koşan sporcu hazır oraya kadar gelmişken ve önünde yemek görmüşken tadına bakmadan yapamamış. Sıradaki görüntüde maç oynanırken sahaya paraşütlü bir adam inmiş. Ortaya da bu garip anlar çıkmış. Bir futbol taraftarı sahaya bir şekilde girmiş ama geri dönüşü hiç de kolay olmamış. Tribündeki diğer taraftarların yardımıyla işte böyle tribüne geri çıkmış. Basketbolcu topu takım arkadaşına atacağına rakibinin kafasına isabet ettirmiş. Acılar içerisinde yerde kalan basketbolcu zor da olsa oyuna dönebilmiş. Kalecinin önde olmasını fırsat bilen kadın futbolcu muhteşem gol atmış. İşte o zeka dolu gol. Yarış esnasında motosikleti bozulan motosikletçi yolda inip yeni motosikletini almak için koşturmaya başlamış. O anlardaysa herkes şaşkın gözlerle onu izlemiş. Şimdi izleyeceğiniz koşu yarışının yıldızı kameraman. Yarışçılarla birlikte omzunda kamerasıyla koşan kameraman o kadar hızlı koşmuş ki atletler onun çok gerisinde kalmış. İşte o ilginç anlar. dört yüz metre engelli koşunun galibi kadın sporcuyu ilk kutlayanlardan biri müsabakanın maskotu olmuş. Ama keşke bu kadar acele etmeseymiş.
Maria Sharapova maç sonu kupasıyla poz verirken küçük bir şanssızlık yaşamış. Başta kendisi olmak üzere herkes gülme krizine girmiş. Rotamızı tekrardan tenise çeviriyoruz. Kadın tenisçi topu rakip sahaya atacağı yerde takım arkadaşının sırtına atmış. Yok artık diyeceğiniz başka bir spor anında sıra. Hokey maçlarında disk sık sık kaybolur. Bu sefer hokey diski sporcunun kıyafetinin içinden çıkmış. Uzun atlama sporcusu başarısız bir atlayış yapmış. Bunu fark ettiği an verdiği tepki herkesi kendine hayran bırakmış. Beyzbolcu topu yakalamak için elinden geleni yapmış. Ama verdiği mücadele yeterli olmamış. Maçın kazananı takım tribüne doğru büyük coşkuyla koşuyor. Ama tribündeki taraftarlar onlardan çok daha heyecanlı. İşte o komik anlar. Fox Sports muhabirleri stadyum dışından yayın yapıyorlar. Bir süre sonra arkalarına bir taraftar gelmiş ve formasını göstermiş. Onu engellemeye çalışan bir görevli ise bir anda kendini yerde bulmuş. Tüm o anlarsa canlı yayında an be an yayınlanmış.